Merhaba sevgili çocuklar. Benim adım Ege. Ve bugün sizlerle önemli bir konuyu konuşacağız. Biliyor musunuz? Ben bu kadar uzun boylu değildim. Boyum çok kısa ve çok zayıftım. Mikroplar beni kolayca hasta edebilirdi. Biraz hareket edince hemen enerjim biterdi ve çabucak yorulurdum. Ders dinlerken dikkatim çok çabuk dağılırdı ve öğretmenimin anlattıklarını yeterince anlamazdım. Bu yaşadıklarımdan dolayı okul rehberi öğretmenimin yanına gitmeye karar verdim. Ve okul rehberi öğretmenim bana sağlıklı yaşam için sağlıklı beslenmeyi ve kişisel temizliği anlattı. Sağlıklı beslenme ne mi? Sağlıklı beslenme yeterli, dengeli ve düzenli beslenmektir. Örneğin ben artık güne iyi bir kahvaltı yapmakla başlıyorum. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür. Çünkü iyi bir kahvaltı yaparak gün boyu enerjik ve dikkatli oluyorum. Kahvaltıda yumurta, süt, peynir, zeytin ve bal pekmez gibi bana enerji veren ve hastalıklardan koruyan besinleri yerim. Bir diğer öğünüm ise öğle yemeğidir. Öğle yemeğinde hafta içi ailemin bana hazırlamış olduğu beslenmemi yerim. Ve böylece dikkatim daha da yükselir, derslerimi daha iyi anlarım. Akşam yemeğinde ise içinde bol bol vitaminler olan gıda yemeklerini, sebze yemeklerini, et ve sıcacık çorbamı içerim. Ayrıca her gün bol bol su içerim. Biliyor musunuz? Ben hiçbir yemeği ayırt etmiyorum. Bu nedenle oldukça sağlıklıyım ve hızlıca büyüyorum. Virüs ve mikroplar da artık beni hasta edemiyor. Bu arada size çok dikkat ettiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bazen canım cips, kola ve benzeri gibi atıştırmalar istiyor. Eminim ara ara sizin de canınız çekiyordur. Ama ben bunların çoğunu artık yemiyorum. Bazen canım çok çekerse ufak ufak yiyebiliyorum. Ama asla aşırıya kaçmıyorum ve çok yemiyorum. Ve böylelikle rehber öğretmenimin de söylediği gibi günde 3 öğünümü yiyorum. Kahvaltımı, öğle yemeğimi ve akşam yemeğimi çok sıkı bir şekilde yapıyorum. Ayrıca bunların dışında bol bol meyve de tüketiyorum.
Örneğin kış geldi mi beni soğuktan koruyacak olan portakal, mandalinayı çok seviyorum. Ve yine diğer meyveleri de çokça yiyorum. Yani özetleyecek olursam süt ve süt ürünlerini, süt, peynir, yoğurt, tereyağı gibi, gıda, tahıl ve et ürünlerini, ekmek, makarna, bulgur, pirinç, nohut, fasulye, et, tavuk, balık ve benzeri gibi, sebze ve meyveleri de sağlıklı besinler olarak bol bol tüketirim. Tüm bunlardan sonra en önemli olan bir diğer şey de iyi bir uyku. Ben asla çok geç saatlerde yatmıyorum. Ödevlerimi yapıp tekrarlarımı ve kitabımı da okuduktan sonra hemen yatağıma geçip iyice uyuyorum. Uykumu iyice aldığım için sabah kalkarken gayet dinç ve enerji dolu oluyorum. Sağlıklı yaşamın bir diğer yönü de kişisel temizlik. Ben her gün banyo alır, dişimi fırçalar ve temiz kıyafetler giyerim. Yemeklerden önce ellerimi yıkar, lavaboya gittikten sonra da ellerimi sabunla en az 20 saniye yıkarım. Evet çocuklar, anlatacaklarım bu kadar. Sizler de benim yaptığımı yapıp hızlı ve sağlıklı bir şekilde büyüyebilirsiniz. O zaman bugünden itibaren anlattıklarımı uygulayarak benimle beraber sağlıklı büyümeye var mısınız? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.